Merhabalar sevgili Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. yirmi dört otuz bir Aralık tarihlerine niyet alıyorum sevgili dostlar. Evet, iyiler çıksın diyelim. Kötü olan her şeyi evrene iade edelim ve başlayalım. Evet. Arkadaşlar, burada düşünceli bir adam görüyorum ilk olarak. Ee, şöyle ki, şimdi bu insanla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Birçok şeyi hayatında şu anda e, bir takım engelleri aşabilmek için aslında e, o potansiyeli var. Yani istese e, önüne çıkan sıkıntıları aşabilecek bir adam bu. Ama o kadar modunu kendini düşürmüş ki hiçbir şey yapmıyor adeta. Lütfen uyumlandığı şekilde kabul edin sevgili dostlarım. Bu adam siz de olabilirsiniz. E, ya da sizin yakınınız, şu anda hayatınızda enerjisi çok yoğun bir insan da olabilir. E, ve onun hayatında bir takım engeller olabilir ya da bir araya gelmeniz için e, olabilir. Ama bu kişinin bu engelleri aşabilme gücü olduğu halde, yapabileceği halde yapmadığını görüyorum. Yani bir kabulleniş var. E, ya da e, ya da bir korkuyor ya da cesaret edemiyor. Yani böyle bir şeyler onu durduruyor arkadaşlar. Belki tecrübe ettiği bir takım şeylerden dolayı da tedirgin oluyor olabilir. Yani o korkuların sebepleri vardır mutlaka. E, ve şöyle de bir şey var arkadaşlarım. Bu adamın e, biraz zamana ihtiyacı var. Hani o e, aşması gereken engelleri aşabiliyor dedim ya. İşte biraz zaman lazım. Belli bir zaman daha sonra e, daha iyi hissedecek. E, hayatındaki sıkıntıları inşallah aşacak. Bu sizinle bir bağlantısı varsa bu insanın e, siz de mutlu olacaksınız. Sizin için de bir ferahlama olacak ki e, bir böyle ferahlık olarak görünüyor sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Arkadaşlar, burada ben hayal kırıklığı yaşamış bir kadın görüyorum. Hayal kırıklığı yaşıyor, üzgün hissediyor. Bu sizsiniz veya yakınlarınızdan bir tanesi. Çok üzgün görünüyor. Ee, ve pişmanlık içerisinde olduğunu görüyorum. Neden? Kendini çok sorguluyor. Neden?
E, hatalı olan benim diyor bu kişi. Büyük ihtimalle e, hatalarını kabul etme evresinde ve e, açıkçası çok fazla üzerinde durmaması gereken bir süreçte. Aşacağını, atlatacağını düşünüyorum. E, kendiyle yüzleşiyor bu insan ama aşacak, atlatacak inşallah. Bu arada böyle güzel bir yolunuz çıkmış. E, yolunuz açık, aydınlık, ferah görünüyor sevgili dostlarım. Üzerinizde bir göz, bir nazar. Fakat o nazar, o göz sizden uzaklaşıyor. E, ya bu insanla aynı ortamdaydınız, ayrılıyorsunuz artık. E, farklı yerlerde olacaksınız. O da olabilir. Uzak mesafenize düşüyor. Böyle gözü nazarı olan bir insan artık sizin uzağınıza düşüyor arkadaşlar. Böyle keçi gibi inatlaşan bir insan görünüyor. Ee, o kişiyle ilgili artık siz e, siz de biraz böyle onun onunla inatlaşmışsınız. Yani o yaptıkça siz de yapmışsınız. Karşılıklı bir şeye dönüşmüş bu. E, ve geri adım attığını görüyorum bu kişinin. Siz de artık böyle e, o insana karşı siz de geri adım atıyorsunuz. Yani bir inatlaşma söz konusu. E, ama son buluyor bu hafta içerisinde. Bu bir arkadaşınız, e, iş ortamında birisi veya yakın çevrenizden bir insan olabilir. Sanki böyle e, bir ev kuruluyormuş gibi görüyorum. Bir hane kuruluyormuş. Artık böyle o hanede e, hani böyle bir ev, bir hane de böyle son parçası kalmış. İşte son parçası kalmış ne demek? Bir şeyler olmuş. Çoğunlukla e, başarılmış. Belki ev alıyorsunuz veya taşınıyorsunuz. Çoğunlukla hani işin bir büyük bir kısmı çözümlenmiş ama e, küçük bir şeyler kalmış belli ki. Artık o küçük e, engeller de aşılacak, yapılması gerekenler yapılacak bu hafta içerisinde. Daha sonrasında ise bir taşınma olabilir, yer değişikliği görünüyor sevgili Koç burcu arkadaşlarım. E, bu arada arkadaşlar bir insanı hayatınızdan çıkartıp çıkartmamak konusunda biraz kararsız olduğunuzu görüyorum. E, bu kişinin iyi birisi olduğunu düşünüyorsunuz ama ona karşı ya bir şey hissetmiyorsunuz ya da içinizdeki yani hissettiğiniz şeyler bitmiş olabilir. Veya bir yanlışını görmüş olabilirsiniz. Hani genel olarak iyi bir insandır ama hani o yaptığı yanlıştan sonra da biraz gözümden düştü diyorsunuz sanki. Bir kişiyi böyle e, biraz böyle aranıza mesafe koyacaksınız bir kişiyle.
Ve bu insanı e, açıkçası sonradan ama pişman olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani biraz böyle görüşmeyi, mesafeyi tamam onu e, ayarlıyorsunuz ama sonradan da bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. E, şimdi yani iyi bir insanı kaybetmek mi diyeyim arkadaşlar? Bununla ilgili bir sınanıyorsunuz sanki. E, çok dikkatli davranmak lazım. Evet. Arkadaşlar böyle elinde bir ışık tutan bir insan sanki e, işte bir ışık tutarak böyle yolunda yürümeye çalışıyor ama e, şimdi aslında yolda bir sıkıntı yok. Yani yapacağı şeyler sıkıntılı değil ama bu insan tedirgin olduğu anlamına gelir. Aslında bu siz, sizsiniz. E, aslında tedirgin olacağınız bir şey yok. Bir yola çıkmışsınız, bir işe başlamış olabilirsiniz, bir işe kalkışmış olabilirsiniz. Yani yapacağınız bir e, durum var ama bu yol sizi tedirgin ediyor. Hani elinizde ışık tutuyorsunuz ama yol aydınlık zaten. Sizin tedirgin olmanıza gerek yok. Allah'ın izniyle orada e, rahat bir şekilde ilerlediğinizi görüyorum. Şöyle tabağımıza da bakalım. D harfi isminde, soy isminde D harfi olan bir insan, çok aşık bir insan gördüm. E, gerçekten e, çok aşık D harfi bir erkek. Kör kütük aşık gibi görünüyor. Sevdiğini, e, sevdiğine kavuşmak için bir çaba içerisinde olacak. Bu hafta özellikle iletişim kurmak isteyecek bu D harfli birisi olarak görünüyor arkadaşlar. Bu arada şöyle bir bakalım. Kalp kırıklığı görüyorum ben burada. Bir kişinin ağzından çıkan sözler kalbinizi çok kırmış ve sırtınıza yük olmuş. Ben şunu söylemek istiyorum. Çok lafı sözü kaldıramazsınız. Yani şöyle. Siz de bir şey söylerken karşınızdaki insana nasıl birkaç kez düşünüp söylüyorsanız siz de istiyorsunuz ki karşınızdaki kişi de bunu yapsın. Ama böyle e, maalesef kırıcı bir şekilde konuşmuş bir kişiye karşı kalbiniz buz gibi olmuş ve kalbiniz kırılmış. E, hoşunuza gitmeyecek bir konuşma olmuş olabilir. Ama bu insan pişmanlığıyla gelecekse boynunu bükmüş zaten burada görünüyor. Hem boynunu bükmüş hem de biraz böyle <clears throat> yani mahcubiyet bir tavır takınmış sanki, pişmanlığı görünüyor açıkçası. E, ve konuşacak sizinle bu hafta özür dileyebilir yaptığı şeyden dolayı, söylediklerinden dolayı sevgili arkadaşlarım. Evet, böyle kedi gibi çıktı burada. Ee, şimdi Tabii ki ben kediyi bazen böyle şimdi etrafındaki şeylere göre yorumlarım. Hani kedi bazen böyle işte nankör bir insana yorumlanır ama ben burada gördüğüm kadarıyla e, arkadaşlar sizi sessiz sakin düşünen bir insan var da bu kişi e, bir vakit bekliyor, bir zaman bekliyor sanki. E, size bir adım atmak için gözlemliyor, e, takip ediyor olabilir bir şekilde. Birdenbire açılabilir, birdenbire, yani bu haftada olabilir, e, yakın bir süreçte de olabilir. Birdenbire size böyle duygularını anlatabilir, açabilir. Arkadaşlar bir hane görünüyor bu arada. Hanenin üzerinde bakın çok güzel böyle ay doğmuş gibi gördüm. Bu hanede ferahlık, bu ay doğmuşluk hani o hanede ferahlığa işaret eder. Aynı zamanda hane içerisindeki bir insanın başarısını e, anlatır. E, ve bütün hanenin aydınlandığını, ferahlandığını gösteriyor arkadaşlarım. N harfli bir insan, isminde soy isminde N harfli bir insan bir konuyla ilgili diretiyor e, size karşı. Bakın illa benim dediğim gibi olacak diyor veya siz onu uyarıyorsunuz. Yanlış yoldasın, yanlış yapıyorsun diyorsunuz ama o yok, ısrarla o durumda diretiyor. Arkadaşlar bu kişiyi kendi haline bırakacaksınız. Artık ben söyledim söyleyeceğimi, gerisini sen düşün, sen yaşa, sen karar ver diyeceksiniz. Şurada bir sevinç gözyaşınız var. Sevineceksiniz sevgili dostlarım. Mutluluk gözyaşları olacak bunlar. Ee, hayırlısıyla diyorum. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın.